İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Bak, bana kinetik kum hediye ettiler. Sayalım mı kaç tane rengim varmış? Bir, iki, üç. Acaba ilk başta hangisini açsak? Hmm, o buldum. O piti piti karamela sepeti. Bundan başlayalım. Bak, bu mavi kinetik kum. Hadi oynayalım. Ah, İçinde başka bir şeyler de var. Üç tane şekil var. Bunlar hayvan şekilleri. Bu sarı bir aslan. Bu mor gergedan. Bu da yeşil hipopotam. Hadi sayalım bunları. Aslan bir, gergedan iki, hipopotam üç. Haydi şimdi bu kutuyu açalım. Acaba bu kumun içinden şekiller çıkacak mı? Evet. Yeşil araba bir, mavi tren iki, pembe kamyon üç. Bu kutuda tam üç tane şekil vardı. Bakalım burada ne var? Mavi boru, kırmızı boru ve sarı boru. Bir, iki, üç. Burada da tam üç şekil varmış. Hadi hemen oynamaya başlayalım. Şimdi de sarı boru şeklini alıp mavi kumdan boru yapacağım. Wow, çok güzel oldu. Son mavi boruyu da pembe kumla yapacağım.
Bak benim borularım rengarenk oldu. Yeşil, mavi ve pembe. Şimdi de mavi hipopotam yapacağım. Şimdi de aslan şeklinden pembe kumla oynayalım. Hmm, aslan çok güzel oldu. Şimdi de gergedanı yapalım. Bu da hazır. <gasps> Çok güzel yemyeşil bir gergedanımız oldu. Mavi hipopotam, yeşil gergedan ve pembe aslanımız var. Şimdi de rengarenk arabalar yapalım. Hadi gel sayalım kaç tane aracımız var. Bir, iki, üç. Tam üç tane araç yaptık. Gördün mü? Ne kadar çok şekil yaptık. Çok fazla. Hadi gel hepsini sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam dokuz tane şekil yapmışız. Çok güzel bir fikrim var. Haydi renklere ayıralım. İlk başta maviden başlıyoruz. Bak burada mavi boru, mavi hipopotam ve mavi kamyon var. Şimdi pembeleri toplayalım. Pembe aslan, pembe araba ve pembe borumuz var. Son rengimiz olan yeşil boru, yeşil tren ve yeşil gergedan. Bakalım kaç tane rengimiz var. Birinci rengimiz yeşil, ikinci rengimiz mavi, üçüncü rengimiz pembe. Tam üç rengimiz var. Bir, iki, üç tane yeşil şekil yaptık. Bir, iki, üç tane mavi şekil yaptık. Bir, iki, üç, üç tane de pembe şeklimiz var. Ben bu hediyeyi çok beğendim ve çok eğlendim. Peki sen de eğlendin mi? Eğlendiysen like yapmayı unutma. Görüşürüz.